Efendim selamlar, sevgiler. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle beraberiz. Start Verilmeden'in YouTube kanalındasınız ve bugün aslında videoyu gece çekecektim ama dedim biraz yatayım kalkayım, ondan sonra ikinci videoyu da çekeriz. Ve maalesef uyandığımda da çok kötü bir haber aldım. Yani medyanın duayen ismi Ümit Aktan maalesef vefat etmiş Ümit abimiz. Ee, çok üzüldüm. Yani abimi kaybetmiş kadar oldum, onu söyleyeyim. Çünkü ben kendisini çok geç tanıdım. N T V Spor Radyo kuruluş döneminde tanıdım ve o dönem kendisiyle çalışma fırsatım da oldu. Ve bu sektörde, medya sektöründe, spor sektöründe bu kadar emek verip, bu kadar insan yetiştirip, ekiple çalışmayı seven bir kişi daha yoktur. Bakın, bir kişi daha yoktur. Onlardan biridir demiyorum. Ümit Aktan sektöre başka soluklar getirmiştir. Televizyonda yaptığı işler çok farklıdır. Çok değişik formatlar getirmiştir. Hatta birçok formatını birçok insan çalmıştır Ümit Aktan'ın. Ama o her zaman dimdirek ayakta kalmıştır. Ve hepimize emeği vardır. Üstümüzde illaki bir e, emeği olmuştur. Bizim hakkımız varsa helal olsun. Ama üzücü bir şey. Sevgili oğlu Enkidu, Enkidu'ya mesaj attım. Ee, böyle zamanlar zordur çünkü. Ve e, böyle zamanlarda paylaşım yapmak da zordur. Allah'tan rahmet diliyoruz Ümit Aktan. Maalesef vefat haberini aldık. Of, başımız sağ olsun efendim. Spor medyasının başı sağ olsun. Bizim gibi kardeşlerinin de başı sağ olsun. Çünkü o kendisiyle, ekibiyle çalışan herkesi yükseltmek ve yüceltmek için elinden geleni yapardı. Ve bir değerli insan daha gitti. Yapacak çok da bir şey yok. Yani her şeyin bir çaresi var ama maalesef ölümün çaresi yok. Peki. Şimdi bu psikolojiyle de geleceğiz, size Kocaeli anlatacağız. Bakalım anlatabilirsek elimizden geldiğince. Efendim Kocaeli'de bugün on yedi on beşte start alacak yarışlar ve e, start verilmeden programı içinde de Kocaeli'ye çalışmıştım zaten. Geceden çalışmıştım. Şimdi onları sizlere birer birer anlatalım. İlk koşuda satış iki bir yarış var. bin beş yüz metre mesafede kum pistte üç yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi iki numaralı Tatar Uşağı çıkmış üç numaralı Elifli ile birlikte. Katılıyor muyum? Yani Elifli'ye katılıyorum. Elifli bu yarışta artık uygun bir grup buldu. Kazanma ihtimali var. Ama kazanması sıkıntı olan bir safkan olduğu için yedi numaralı Berra Nur ve bir numaralı Şanslı Kerem'i de yanına ekliyorum. Yani Kocaeli'de birinci koşuda benim sıralamam üç yedi bir şeklinde. Büyük oynayanlara altı numaralı Yetim Abla ve iki numaralı Tatar Uşağı'nı da önereceğim. Yani Kocaeli'de yarışı biz birinci ayağı üç yedi bir küçük kuponları önereceğiz. Büyük oynayanlar altı iki yazsınlar diye e, önerimizi yapacağız tekrardan. Günün ilk koşusuyla ilgili Kocaeli'de. Kocaeli'de ikinci koşuya geldik. İkinci koşuda da beş şartlı bir yarış var. bin dokuz yüz metre mesafe kum pistte. Ve üç yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Toplam altı tane tay start alıyor. Koşunun favorisi üç numaralı Trouble Boy çıkmış beş numaralı Ricardo ile birlikte. Yani şunu söylemem lazım. Bu altı tayın her biri birbirini geçme şansına sahip. Yani baktığınız zaman en çok Alçemilla, altı numaralı Alçemilla en geri plana atılmış ama onun bile bu yarışta gelme şansı var. O yüzden ben yarışı iki numaralı Grand Speed'i başa alarak tutuyorum. Sonra üç numaralı Trouble Boy, sonra bir numaralı Bandolero diyorum ve iki üç bir benim burada küçük oynayanlara sıralamam. Ama büyük oynayanlar bu yarışta uğraşmasınlar. beş dört altıyı da yanlarına yazıp kapatsınlar Kocaeli'de ve günün ikinci koşusunda küçük oynayanlara iki üç bir, büyük oynayanlara hepsi diyoruz. Kocaeli ikinci koşusu birinci altılı ganyanın ikinci ayağını. Üçüncü koşuda yani ikinci koşudan farklı bir yarış değil zaten. bin sekiz yüz metre mesafe kum pistte beş şartlı yarışta dört yaşlı Arap, taylı, Arap atları karşımızdalar. üç numaralı Kader Gücü ve iki numaralı Turnada arasında bir yarış bekleniyor Türkiye genelinde ki açıkçası bence Şanlı Anka, Afşintay ve Nesip onlardan daha şanslılar. İşte bu yüzden ben bu yarışı da kapatıyorum. Yani ben yarışı dört bir beş tutuyorum. Benim birinci atım Şanlı Anka yine bu koşuda Kocaeli'de. Ve dört bir beşi eğer yıkacaksanız buyurun favorileri de yanına yazıp kapatın bu yarışı da. Üçüncü koşuyla da hiç uğraşmanıza gerek yok. Zaten beş tane at koşuyor. beşinin de kazanma şansı eşit bana göre. Kocaeli'de. Geldik dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda bin beş yüz metre mesafeli kum pist yarışı var. beş şartlı yarış, üç yukarı yaş İngiliz atları karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi yedi numaralı Secret Love, Plase'de de beş numaralı Himalayan'a şans tanınıyor ki günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı olacak Kocaeli'de. Ve burada da benim favorim yedi numaralı Secret Love. Türkiye geneline katılıyorum. bir numaralı Thunder Jest'ten iyi bir yarış bekliyorum. dört numaralı Galias Kendi de benim burada sürpriz atım. Yani yedi bir dört dördüncü koşuda benim öncelikle önereceğim isim sizlere. İsimler daha doğrusu sizlere. Sonra dokuz numaralı Katarina, beş numaralı Himalayan ve sekiz numaralı Margin Call'suz da kupon yapılmaz. Eğer büyük oynuyorsanız ki Kocaeli bugün ilk altılısında biraz yani bir parça ikramiye verir gibi gösteriyor kendini, beklediğimiz olursa, yani kapattığımız ayaklarda beklediğimiz sürprizler gelirse yüksek bir ikramiye şansı var. Zaten çok kalabalık geçiyoruz. Ee, ilk dört ayağa yapacak da bir şey yok. Zor geldi bana Kocaeli'nin ilk dört ayağı ve dördüncü koşuda birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında küçük oynayanlara yedi bir dört diyorum. Büyük oynayanlara dokuz beş sekiz sırasını öneriyorum. E bu kadar kalabalık girince bir banko vermemiz gerekiyor. O da bir şartlı yarışa kısmet oluyor ki dua ettik yine. Allah'tan e, birinci ayağa denk getirmemişler. Gerçi getirselermiş daha iyi olurmuş. Çünkü e, bir şartlı yarışta üç yaşlı Arap tayları mücadele edecekler. Koşunun favorisi beş numaralı La Libella. Plase'de de Çelik Bengü'ye şans tanınıyor. Valla şunu söylemem lazım. Zaten bu iki tay e, diğer taylardan bayağı bir ayrılmışlar. Birinden biri yarışı kazanacak. Ama ben La Libella'dan yana şansımı kullandım. Çünkü beş numaralı La Libella hem yani bunun annesinin babası Toşur. Toşur'un bu tür mesafelerde Tayland'da müthiş yarışlar yapmıştı. Ee, babası baş hükümdar. Yani La Libella'dan ben bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve banko diyeceğim sizlere tay yarışında. Allah'tan üstünde de zaten <laughs> Ahmet yok diyeceğiz. Bu ara taktık Ahmet'e. Neyse. Beşinci koşu efendim. Günün e, birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında da beş numaralı Lalibela günün bankosu diyoruz. E, sizlere önerdiğimiz safkan Kocaeli'de. Altıncı koşuya geldik. Altıncı koşuda handikap on yedi yarış var. bin dört yüz metre mesafede kum pistte üç ve yukarı yaş İngiliz atları karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi bir numaralı Çağan'ın ve altı numaralı Power of Hakim çıkmış durumdalar. Katılıyor muyum? Şöyle katılıyorum. bir numaralı Çağan'ın benim de ilk atım ama rakibi bence önce yedi numaralı Paul Penazze ve bir yedi küçük kuponlara burada yeterli görünüyor. Büyük oynuyorsanız altı numaralı Power of Hakim'i yazın ama onu yazıyorsanız o zaman beş numaralı Winner Devil'i de yazmayı unutmayın. Birinci altılı ganyanın son ayağı Kocaeli'de, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında küçük oynayanlara bir yedi, büyük oynayanlara bir yedi altı beş sırasını öneriyorum altıncı koşuda. Ve yedinci koşu. Kısa vade sekiz yarış bin dört yüz metre mesafe kum pistte iki yaş İngiliz tayları karşımızdalar ve koşunun Türkiye geneli favorisi iki numaralı Kaptan Bey çıkmış, dört numaralı Tenacious Han'la birlikte. Yani şöyle söylemem lazım. dört numaralı Tenacious Han bu yarışı kazanmaya yakın isim aslında. Ve küçük kuponlar tek yazabilirler. Onu söyleyeyim. Ama büyük oynuyorsanız burada iki numaralı Kaptan Bey ve üç numaralı Restauradores ihmal etmeyin. Restauradores. Heh, üç numaralı safkan. Yani söylediğimiz şey şu.
Kocaeli'de ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında dört numaralı Tenacious Han küçük kuponlara tek yazılabilir ama büyük oynuyorsanız dört iki üç sırasını unutmayın. yedinci koşusunda günün Kocaeli'de. Ve sekizinci koşuya geldik. sekizinci koşuda da bir şartlı bölünen meydanın bir kısmı burada. üç yaşlı Arap tayları karşımızda. Ve koşunun Türkiye geneli favorisi altı numaralı Prenses Melisa ile dört numaralı Junlar çıkmışlar ki işte burası zor. Yani e, bu tay yarışını çözen bugün Kocaeli ikinci altılıyı bulur. O kadar net söylüyorum. Çözen bulur ama ben ne yapacağım? Kapatacağım. Uğraşamam. Çünkü o kadar denkler ki ne çalışmalarında bir öne çıkan var, ne orijin bakımından öne çıkan var. O yüzden hiç uğraşmaya değmez. Ha bir sıra istiyorsanız onu vereyim. sekizinci koşuda beş numaralı Kardelen Hanım bende birinci tay. Sonra altı numaralı Prenses Melisa, sonra sekiz numaralı Vita Hanım. Ekürülerden favori olmayanı tutuyorum, söyleyeyim. Ve dört numaralı Junlar. beş altı sekiz dört öncelikli yazacağımız isimler. Küçük kuponlar burayı beş altı sekiz dört ile kurtarabilirler. Ama büyük oynayanlar dışarıda kalan iki numaralı Hürhan'a, bir numaralı Güzel Semihan ve üç numaralı İncilita'yı da ihmal etmesinler. Çok zor bir tay yarışı. Bu tay yarışını çözen günün ikinci altılısında bayağı bir ön plana çıkar Kocaeli'de. Ve bir kere daha söylüyorum. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında küçük oynayanlar beş altı sekiz dört yazabilirler. Ama büyük oynayanlar bu yarışı kapatsınlar. Zaten yedi tane safkan görünüyor toplamda ekürleri tek sayarsanız. Ve geldik son ayağa. Handikap on beş yarış kum pistte bin sekiz yüz metre mesafede dört yukarı yaşlı Arap atları. Karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi yedi numaralı Öztamer ve ekürlerden dört numaralı Kıvırcık Oktay çıkmış durumda ki Kıvırcık Oktay bence favori olmayı hak ediyor. Yani artık çok uygun bir grup buldu ve benim birinci atım. Rakibi altı numaralı Coştur olacak ki bu safkan geçen yılki yarışlarını yapmaya başlarsa ki biraz e, ne derler sinyal vermeye başladı. altı numaralı Coştur rakip olarak önereceğim isim, dikkat edin. yedi numaralı Öztamer'i de tabii ki yazalım. dört altı yedi küçük kuponlara yeterli ki burada altı numara Coştur'u içeri atabilirsek Kocaeli altılısı para yapacaktır. dört altı yediyi öneririm size. Ama büyük oynayanlar sekiz numaralı Ermerhan, iki numaralı İzbandot ve bir numaralı Aktertay'ı da ihmal etmesinler. Günün son ayağında da Kocaeli'de ikinci altılı ganyanın son ayağında da sıralamamız küçük oynayanlara dört altı yedi, büyük oynayanlara da yanına sekiz iki bir şeklinde önerdiğimiz atlardan oluşuyor. Ve e, böylece de bitiriyoruz Kocaeli'yi. Dediğim gibi bugün güzel uyanamadım.
Üzüntüyle uyandım. Ee, zorlandım zaten. Bu tür yayınları yapmak gerçekten zordur. Ama işte medya sektöründeki en e, berbat olay da budur. Yani ben babamı kaybettikten iki gün sonra da N T V Spor Radyo'da yine at yarışı tahmin programına çıkmıştım. Yani hatta bir gün sonra, tabii bir gün sonra gelecek misin dediler bana. E, geleceğiz yani, medyada maalesef acı anca bu şekilde paylaşıyorsunuz. Aslında biraz daha da rahatlamanıza sebep oluyor. Bugün de bunu duyacakmışız. Yani artık kötü haber duymayalım diyoruz ama maalesef yaş ilerledikçe bu kötü haberleri duymaya devam ediyorsunuz. Bir kez daha sevgili Ümit abimiz Ümit Aktan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da başsağlığı diliyorum efendim. Bugünlük sürçülisan ettiysek de affola. Tekrar yine yarınki yarış videolarında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.